Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün meyveli yaş pasta yapıyorum. Pastanın keki için dört adet yumurtayı bir su bardağından bir parmak eksik toz şeker ile köpük köpük oluncaya kadar çırpıyoruz. Çırptığımız yumurtalara bir buçuk çay bardağı un, yarım çay bardağı nişasta, bir paket kabartma tozu ve bir paket de vanilya ekleyip aşağıdan yukarıya havalandırarak kekimizi karıştırıyoruz. Fırın tepsisinin içine yağlı kağıt yerleştiriyoruz. Yağlı kağıdı bir çorba kaşığı kadar ayçiçek yağı ile iyice yağlıyoruz. Daha sonra hazırladığımız kek karışımını tepsiye döküyoruz. Her tarafının eşit olacak şekilde keki düzeltiyoruz. yüz yetmiş derece ısınmış fırında kontrol ederek kekimizi pişiriyoruz. Kekin içerisindeki hava kabarcıklarının çıkması için tezgaha tepsiyi bir iki kere sertçe vuruyoruz. Pastanın muhallebisi için tencereye iki buçuk su bardağı süt ekliyoruz.
Daha sonra bir çay bardağı toz şeker, bir adet yumurta sarısı, iki buçuk çorba kaşığı un ve bir çorba kaşığı nişasta ekleyip iyice çırpıyoruz. Daha sonra ocağa alıp kaynayana kadar sürekli karıştırıyoruz. Muhallebi kaynadıktan sonra bir dakika daha ocakta tutuyoruz. Daha sonra ocaktan alıyoruz. Ocaktan aldığımız muhallebinin ilk sıcağı çıkmadan bir paket vanilya ve iki çorba kaşığı tereyağı ekleyip mikser ile yaklaşık beş dakika boyunca sürekli çırpıyoruz. İyice çırptığımız muhallebiyi ayrı bir kaba alıyoruz. Bu şekilde daha çabuk soğumasını sağlıyoruz. Muhallebinin yüzeyinin kabuk tutmaması için üzerine bir buzdolabı poşeti ile iyice örtüyoruz ve buzdolabında soğumaya bırakıyoruz. Pişen ve soğuyan keki tepside ters çeviriyoruz. Daha sonra üzerindeki yağlı kağıdı çıkarıyoruz. Ben porsiyonluk pasta yapacağım için bir bardak yardımıyla pastanın kekini on iki eşit parçaya böldüm.
Toplamda altı adet yaş pasta elde edeceğim. Kekin tamamı bitene kadar bardakla kesiyorum. Bardak yardımıyla dilimlediğim keklerin tamamını bir su bardağı soğuk süt ile ıslatıyorum. Bir fırça yardımıyla her iki yüzüne de sütü sürüyorum. Pastayı oluşturmak için tabanlarına birer dilim kek yerleştiriyorum. Daha sonra sıkma torbasına yerleştirdiğim krema ile keklerin yüzeylerini kaplıyorum. Ben pastayı süslemek için nar, portakal ve kivi kullandım. Sıktığım kremaların üzerine nar serpiyorum. Dilerseniz çikolata damlaları da kullanabilirsiniz.
Kremanın üstüne narları da ekledikten sonra ikinci dilim kekleri de pastanın üzerine yerleştiriyorum. Pastanın yüzeyini yeniden kremayla kaplıyorum. Pastanın üzerine meyvelerle süsledikten sonra buzdolabında en az iki saat dinlendiriyorum. Daha sonra servis ediyorum. Afiyet olsun. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.